Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacaktır? Analiz videomuza geçelim. Seyran'ın Efe ile olan iş ortaklığı karışacaktır. Sözleşmeyi imzalamasıyla Korhanlar'da dik duruşunu gösteren Seyran, Ferit'in kıskançlıklarına maruz kalacaktır. Tabi maalesef bu iş yüzünden Seyran'ın Efe ile adı anılacaktır. Bu durum Seyran'ı oldukça zor durumda bırakacaktır. Ferit ise hem Pelin'in peşinde dolaşıp hem de Seyran'ı seviyor olsa da bu yaptığı başına büyük bir iş açacaktır. Halis Ağa çok yakında Pelin'in Ferit'in metresi olduğunu öğrenecek arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.